Merhaba sevgili tarot severler. Ben uzman tarot eğitimcisi Su Karakuş. Uzun zamandır bekliyordunuz yorumlarımı. Henüz yapabiliyorum. Kimileriniz şu eleştiride bulunuyor. Bize açılım yaparken kartları tek tek seçin, koyun. Bu ayrı bir motivasyon, ayrı bir zaman alan bir iş. O yüzden ben hazır olarak yorum yapmayı tercih ediyorum açıkçası. Önce kendime odaklanıyorum ve burca göre bir yorum yapacağım için genel bir soru soruyorum. Bu bölümde ayrılanların bu ayı nasıl geçecek, bir sevgilisi olanların bu ayı nasıl geçecek, iş ve para konusunda ne yaşayacaksınız bu ay, bunun yorumunu yapacağım. Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlarla başlıyorum. Evet, arketipleri kullanıyoruz. Koçlar ve yükselen burcu koç olanların ayrılıkları oldukça ağır geçti. Oldukça zorlandılar. Depresif ve travmatik bir etki yaşadılar. Gitgide manevi güçlerini toplayacakları bir ay olacak. Ve bu manevi güç onlara kazandıracak. Tek yapmaları gereken aradaki mesafeyi korumak, bir anda ilişkiyi tekrar başlatma çabasına girmemek. Bu durumda daha çok saygı kazanacaklar. Evet, bir sevgilisi olan ve ilişkisi yolunda giden koçlar ve yükselen burcu koç olanların özgüvenleri gayet yüksek, oldukça iyi. İlişkide saygıyı oturtmaya çalışıyorlar, saygıya önem vermeye başladılar. Bu durum onlara bir aile olmanın, yuva kurmanın yolunu da açacak sevgili koçlar. Eğer böyle bir düşünceniz varsa veya siz zaten evliyseniz bir bebek sahibi olmanın müjdesini de alabilirsiniz. İş ve para konusunda beklentisi olan koçlar ve yükselen burcu koç olanların biraz daha detaylı bir şekilde düşünmeleri gerekiyor. Ne yapacaklarını planlamaları gerekiyor. Bazı eksikleri var, onları tamamlamaları gerekiyor. Örneğin ne istiyorlar, ne kadar istiyorlar? Bunu net olarak belirlemeleri gerekiyor. Risk almaktan hiçbir şekilde korkmamaları gerekiyor. Eğer herhangi bir risk görüyorsanız yapacağınız işte, atacağınız adımda bilin ki karşınıza çok büyük problemler çıkmayacak bu ay boyunca ve belki de bildiğiniz, eskiden beri alışık olduğunuz işi yapmanızda bir yarar var. Evet, kısaca bu ayki yorumlar böyle sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'da birçok akşam canlı yayın yapıyorum. Oraya da beklerim. Su Karakus hesabını takibe alınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.